Biliyoruz ki hayat boyunca insanın en zorlu sınavlarından birisi de zamanla, vakitle imtihan olmasıdır. Efendimiz de buyurmuşlar ya, beş şeyden önce beş şeyin kıymetini idrak, bu beş şeyden birisi de meşguliyete dalmadan, iş güç bizi kuşatmadan zamanın kıymetini bilmek. En büyük israflardan birisi maalesef zaman israfıdır. Zamanın israfı. İnsan hayatının içinde kaybettiği birçok şeyi yeniden elde etme şansına sahiptir. Allah lütfederse yeniden elde edebilir. Mesela insan malında eksilme olabilir. Bu da imtihandır. Ayet-i kerimede öyle buyuruyor. Ve naksin minel enval buyuruyor Cenab-ı Hak. Mallarınızdan eksiltiriz. Malından eksilme olabilir. İflas yaşayabilirsin. Allah muhafaza buyursun. Ama gün gelir devran döner. Eskisinden çok daha güzel bir hale gelebilirsin. Dünya inişli çıkışlıdır. Evladını kaybedebilirsin. Cenab-ı Hak sıhhat, afiyet, hayırlı uzun ömür versin. Yeniden bir evlat sahibi olma imkanı sana verebilir. Aileni kaybedersin, yeniden nikahlanırsın. Yani buna benzer hayatta kaybettiğimiz şeylerin telafisi mümkün olabilir. Ama kaybettiğimiz zamanın telafisi yoktur arkadaşlar. Giden bir saniyemizi bir daha geri getiremeyiz. Dolayısıyla da o saniyeden sorumluyuz. Giden saniye bizim lehimize mi gitti, aleyhimize mi gitti? Evet. Biz o saniyede yapmamız gerekenleri yapıp o saniyenin vaciplerini yerine getirebildik mi? İcaplarını yerine getirebildik mi?
O vakit ebedi alemde bize şefaatçi mi, bizden şikayetçi mi olacak? Bunların hep ince ince hesap edilmesi lazım. Bu yüzden Cenab-ı Hak bizi zaman ile de imtihan etmekte.